Şafaklar bizim için doğacak. Gül müyüm, bülbül müyüm anlayamadım. Ne gül gibi açabildim, ne bülbül gibi şakıyabildim. Oysa bir gün gülüm diye sevdiler, bir gün haydi bülbül öt diye dövdüler. Anlayamadılar gülüm, onlar gülün sen olduğunu anlayamadılar. Sen bir Anadolu'ydun, benim özlemimdin. Sen demokrasiydin, özgürlüğümdün. Sen benim beynimdeki mücadelemdin. Yer altında kömürü kazmalayan madenci kardeşimdin. Nasıl gülüm, nasıl? Emeği ezmelerine nasıl izin verirdim? Daha yazılmamış kitapların yakılmasına nasıl seyirci kalabilirdim? Biliyorum, biliyorum onlar da bir gün bizi ve ne istediğimizi anlayacaklar. Onlar da senin gibi, benim gibi olacaklar. Onlar da bu güzel vatanın bize ait olduğunu ve satılamayacağını anlayacaklar. Ve onlar da yarınları için kavgalara atılacaklar. Bugün bizi bülbüle çevirmeye çalışan eli sopalı, yarınlarda kendi yarınlarının da yok olduğunu görecek. Ve onlar da ellerindeki sopaları, kırbaçları bırakıp halkımın yanında yer alacaklar. Ve halk kavgasına onlar da katılacaklar. Anlayacaklar gülüm, anlayacaklar. Kim olduğumuzu anlayacaklar. Yangını yakan kim, söndüren kim, onlar da anlayacaklar. Halkımla halk mücadelesine katılacaklar. Tıpkı, tıpkı Kuvayi Milliye dönemindeki gibi olacak. Bir bir onlar da bize katılacaklar. Milyonlar olacağız. Gün gelecek, gün gelecek şafaklar bizim için, bağımsızlık için doğacak. Sen sabret gülüm, sabret. Sen de gül gibi açacaksın. Sen denizsin. Hatırlıyor musun? İlk tanıştığımızda sana bir deniz gibisin demiştim de sen bana gülmüştün. Seni tanımlamıştım ya, tenin demiştim. Aynı deniz gibi. Soğuk, ürkütücü. Gözlerin okyanus yeşili, saçların kumsal sarılığı. Durgunluğun aynı deniz durgunluğu. Ama durgun denizin fırtınası şiddetli olur. Ben fırtınalara dayanamam. Hep denizlerden korkarım demiştin.
Sen yine gülmüştün ya. O an neye güldüğünü anlamamıştım. Ama şimdi anladım. Ben gökyüzünden denize düşen milyonlarca yağmur damlasından bir tanesiyim. Sen ise koskocaman denizsin. Ben sana düştüm. Belki yosun tenine, belki okyanus kokuna kapıldım. Sana düştüm ve koskocaman denizinde kayboldum. Oysa sen bir su birikintisi ya da kaynakları kurumuş bir dere olsaydın, seninle bütünleşebilseydik, belki denizleri oluşturur, okyanuslara ulaşırdık. Ben sende kayboldum, yok oldum.